Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yurdumuzun genellikle parçalı ve az bulutlu, Karadeniz bölgesi ve Akdeniz'in iç kesimleriyle Kırklareli, Osmaniye, Adana, Hatay ve Ardahan çevrelerinin yer yer çok bulutlu, akşam saatlerine doğru gök gürültü sağanak yağışlı, yer yerde kuvvetli yağışlı geçeceğinden dolayı bu bölgelerde akşam saatlerinden itibaren sel, su baskınlarına karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır açıklaması geldi. Giresun, Ordu ve Tokat çevrelerinde yerelde olmak üzere kuvvetli yağışların bekleneceğinden dolayı bu illerde de sel, su baskınlarına karşı dikkatli olunmalıdır açıklaması gelmiş durumda. Hava sıcaklığının genellikle mevsim normalleri civarında, doğu kesimlerde ise mevsim normallerinin üç veya beş derece üzerinde seyretmesi beklenmelidir açıklaması geldi. Batı ve iç kesimlerde rüzgarın genellikle batılı ve kuzeybatılı, pazar günü bugün Akdeniz bölgesinde güneyli, doğu kesimlerde ise güneybatılı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, Doğu Anadolu'nun doğusunda güneybatılı yönlerden kuvvetli, yer yer kısa süreli fırtına şeklinde esmesinden dolayı bu bölgelerde çatı uçması, ağaç devrilmesi gibi yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olunmalıdır açıklaması geldi. Son radar verilerine göre meteorolojik değerlendirmelerde pazar günü öğleden sonra Ordu ve Giresun il geneliyle Sivas'ın kuzeybatısı, Koyulhisar, Suşehri, Akıncılar, Gölova ve Tokat'ın kuzeybatısında Erbaa, Niksar, Başçiftlik, Reşadiye, Almus gibi ilçelerde beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların yerelde kuvvetli geçeceği tahmin edilirken bu bölgelerde meydana gelebilecek ani sel, su baskını, yıldırım, dolu, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır açıklaması geldi Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre. Rüzgarın Doğu Anadolu'nun doğusunda güneybatılı yönlerden çok kuvvetli olacağı tahmin edilirken bu bölgelerde de rüzgardan dolayı çatı uçması, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı tedbirli ve dikkatli olunmalıdır açıklaması gelmiş durumda Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.